Yani mekanikleri çok kolay bir oyun. Hemen alışabileceğiniz oyun. Hemen ilk önce hareketlerden başlayalım. Arkadaşlar ilk önce size ee, şöyle bir hareket göstereceğim. Bakın. Zıplayarak şu tuşa, e, içe göçen tuşa basıyorsunuz. Yani top tuşuna basıyorsunuz. Zıpladıktan hemen sonra bakın. Zıplıyorsunuz da bu, e, bu tuşa basıyorsunuz. Bu kafa şutu oluyor. Yani kafa olarak düşünün bunu. Kafayla vuruyor. Ama bunun sert şut atmak isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Ve voley çekeceğiz şimdi. Voley nasıl çekilir? Havaya atıyoruz şöyle. Bu arada dışarı çıkma gibi bir olay yok bu oyunda. Şöyle sektirip mesela size orta açılmadan böyle voley atabilirsiniz. Bakın. O da nasıl oluyor? Tekrar zıplıyorsunuz arkadaşlar ve krampon olan tuşa basıyorsunuz. İyi izleyin. Zıplayıp krampon olan tuşa basıyorsunuz ve voley çekmiş oluyorsunuz. Ee, eğer rakibinizden de topu almak için bu arada kayma tuşuna basıyorsunuz. Pas istiyorsan pas at, pas atma, yani pas istiyorsanız takım arkadaşınızdan buna basabilirsiniz, bu el işaretine. Burada da işte böyle danslar var işte. Ee, sonra rövaşatayı göstereceğim size. Rövaşata'da e, ilk önce siz şöyle yapın. Sağa doğru şu krampon tuşunu sağa doğru kaydırın. Şurada e, yavaş yavaş zaten güç artacak. Sonra zıplayacaksınız. E, tekrar duvardan sektirip atabilirsiniz bunu. Orta orta açılarak da atılabilir. Yani orta birisi orta açar, öyle atarsınız rövaşatayı. Yani oyunu biraz kasıyor ama. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle rövaşata atıyorsunuz. Benimki direkte patladı. Yani dediğim gibi ya orta açar birisi şöyle. Biri burada bir orta açar. Siz de vurursunuz rövaşatayı. Yani ben yerde attım ama o biraz da üst düzey bir şey. Buna gerek yok. <laughs> Ben sadece size mekanikleri öğretiyorum. Yani böyle gayet iyi rövaşatalar çekebilirsiniz. Mesela ben köşeden çekiyorum. Şöyle atamadım. Oyun gayet kolay, oynayabilirsiniz. İsmine e, Süper Futbol Ligi. Lütfen oynayın. Admin olacağım oyunda. <laughs> Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Please. Kanalımı yükselteceğim.